Orada mesela ev kirası kaç para, et kaç para? Mesela bize dün bir fotoğraf geldi. Almanya'da kıyma üç euro Türk marketinde.
Ha, burada bir tane çay içiyorsun, şurada yüz elli kuruş. Orada üç eurodur.
üç euro, üç, oranın üç T L'si.
üç, üç T L orası. Ha, oranın eurosu ama.
Orada sonuçta T L geç.
Onda e, ev kirası beş yüzden yedi yüz elli sekiz yüze kadar çıkıyor yani.
En kralı ev sekiz yüz lira.
Kral ev bin beş yüz euro.
bin beş yüz euro. En kralı yani.
iki bin beş yüz de var yani ama.
Tamam canım, şimdi mesela insani diyelim, öyle ultra lüks değil.
Benim, benim bulunduğum, benim bulunduğum çevrede mühitte yedi yüz elli bin arası.
Ama böyle temiz bir ev yani.
Temiz bir ev yani. Evet.
Buradaki kiralardan bilgin var mı abi?
Buradaki kiralara döktüğün zaman gelire göre yani. Burada da iki bin beş yüzden üç binden aşağı ev kirası yoktur yani.
Lokasyona göre binden, bin civarından başlıyor aslında.
Ha tabii ki bin liradan başlıyor yani. Bu Farsak, efendim Kepez tarafına gittiğin zaman bin liraya bulabiliyorsun.
Şey diyorlar, Avrupa bizi kıskanıyor diyorlar. Var mı öyle bir şey?
Efendim anlamadım.
Avrupa bizi kıskanıyor diyorlar. Var mı öyle bir şey?
Kıskanıyor tabii. Bak inan bunu el içimden gelerek söylüyorum. Bu hükümet geldi geleli Türklüğümüzü bizim elimize verdi yani. Yoksa biz pis pis Türküdük, yabancıydık. Şimdi bizi kıskanıyorlar. Siz diyor zenginsiniz diyorlar o. Bizim gibi yaşayamıyorlar onlar.
Nasıl zenginmişiz abi?
Ya, bu yaşantımız görüyorsun. Orada boş kimseyi bulamazsın.
Boş derken herkes çalışıyor mu yani?
Çalışan da var, çalışmayan da var yani. Ama böyle bizim gibi özgür yaşayamıyor yani.
O mesela Belçikalı bir adam orada özgür değil mi?
Özgür değil.